Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Döner Efsanesi bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Döner Efsanesi'nde Hoff dönerleri yapmaya kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Önceki bölümde sizlerle birlikte oyunun 11. gününden 20. gününe kadar gelmiştik. Bu esnada içli köfteyi açmıştık. Çalışanımızı eğitmiştik. Ardından da bir de kağıt sarma makinesi almıştık. Totalde şu anda oyun içerisinde 36 yükseltmenin 8'ini yaptık. Oyun ilerlememiz şu anda %22. Gün 20'deyiz ve 227 dolarımız var. Şu anda bu bölümde sizlerle beraber tam gaz dükkanımızı genişletmeye, dönerlerimizi dağıtmaya kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Daha fazla Döner Efsanesi videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoya beğeni bırakmayı, videoların daha fazla öne çıkmasını istiyorsanız like puanı göndermeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Evet, kaldığımız yerden tam gaz 20. günden devam ediyoruz abi. Ve bu bölüm birazcık sıkıntılı bir bölüm olabilir. Neden sıkıntılı olabilir? Çünkü hırsız geliyor arkadaşlar sıradaki günden itibaren. Hırsızın gelmesiyle birlikte zaten işler çığırından çıkmaya başlayacaktır diye tahmin ediyorum. Bakalım hakkımızda hayırlısı, göreceğiz. Ne yaşayacağız, ne olacak, ne bitecek. Yani göreceğiz. Sonuçta görmeden, yaşamadan, deneyim etmeden bilemeyiz. Bu arada ben şu ablayı direkt olarak aradan çıkartayım. Ha doğru, artık makineye tıklasak yetiyordu, doğru. Ben bunu her seferinde unutuyorum arkadaşlar. Her seferinde unutuyorum. Kusura bakmayın abi. Benim buna alışmam biraz zaman alacak. Yani gerçekten alışması zaman alıyor. Abicim bir sabret, bir dur da. Bir dur abi. Allah Allah. Biz ah be, döner yaktık. Tamam. Sinirlenmekte özgürsün abi. Haklısın. Hatta fazlasıyla haklısın. Tamam. Şunları hemen bir yeni dönerlerimizi yapalım. Şu makine olayına alışmam lazım abi. O kadar böyle şey ki. Yani o kadar alıştım ki hani sürekli olarak tıklamaya vesaire. Ondan dolayı da tabii ister istemez tıklama olayına şey yapamıyorum şu anda. Hani ona nasıl bir tabir getireceğimi bile bulmakta zorlanıyorum. Bak dilenci abi bile sinirlendi ya. Hop kardeşim, kaçamazsın ama. Yok öyle bir dava. Öyle bir dava yok. Öyle bir dava yok abi. Tamam, güzel. Şu anlık iyiyiz en azından. Şu anlık iyiyiz. Bir yeni dönerlerimizi bir yapalım. Bir stoklandıralım. Birkaç tane yapalım şöyle. Sonrasında zaten iyicene iyi bir duruma geleceğiz. Kaçırmayacağız yani hiçbir şekilde. Tık tık tık. Ha, şimdi alıştım mesela. Baksanız abi ne kadar seri üretim yapıyoruz. Bildiğiniz tarama tüfek gibi ya. Bildiğin tarama tüfek gibi abi. Mis.
Hatta iki tane içli köfte istiyormuş bu ablamız. Sana da şöyle istediklerini verelim. Ardından da biz artık yeni malzemeleri çekelim. Çok güzel ya valla. Hani o kadar pratik oldu ki şu anda alışamadım. Hani oyunun oynayışımın pratik olmasına alışamadım şu anda. Baksanıza abi şuna. Çok iyi ya. Harbiden alışınca, birazcık böyle pratik olunca muazzam bir şey oluyor. Oo, çok şey istiyorsunuz yalnız. Tamam. Ver. Şu paraları da alalım. Nice. Güzel güzel. 20. günü çok iyi oynadığımızı düşünüyorum ben. Bakın 14 müşteri 250 dolar artı %50 ile beraber 375 aldık. Yükseltme yapabiliyor muyuz? İçecek makinesi alabiliyorum. Hırsız geldi bu arada.
Gözünüzü dört açın, hırsızı görürseniz ona iyi bir ders.
Gözünüzü dört açın, hırsızı görürseniz ona iyi bir ders verin. Tamam. Veririz.
Gözünüzü dört açın, hırsız.
Tamam. Dersini veririz. O zaman devam ediyoruz. Bir hırsızı bir görelim bakalım neymiş, ne değilmiş, ne yapıyormuş, ne ediyormuş. Patates de biraz uzun sürüyor bu arada ya. Hani hakikaten patates olayı işi birazcık bozuyor. Hani hızlandırmamız lazım acilinden. Çünkü 15 saniye çok uzun bir süre. Hani gerçekten fazla uzun bir süre. Galiba her yükseltme yaptığımızda 5 saniye eksiliyor. Yani 5 saniye 5 saniyedir bu arada. 5 saniyede var ya. 3 kere yaptığımızda bir dilenci kaçtı bu arada. Canlar sağ olsun, önemli değil. Artık zaten çok daha hızlı yaptığımız için. Ulan dilenci, ulan dilenci. Bedavaya döner yok dedik geçen bölüm. Adam döneri aldı gitti yala. Adam döneri aldı gitti yala. Vallahi da billahi da. Hop. Hop kardeşim, öyle bir dava yok. Hırsızı da gördüğümüz gibi tokatladık. İlla ki çaldıracağız. Ama kimse benden çalamaz. O zamana <laughs> kadar bir Süleyman Çakır repliği de yapmadım dedirtmem. Tık tık tık. Tık tık. Ya döneri yaktık ya müşteriye şey yapacağız diye. Ya müşteriye döner vereceğiz diye. Var ya. Tık tık. Şöyle. Tamam. Şöyle patatesi yerleştir. Ardından da pişir. Tık tık. Kızım bekle. Kızım bekle. Sakin ol. Bekle. Acelemiz yok. Acelemiz yok. Beklersin ya. Beklersin ya. Ne olacak? Dünyanın sonu mu? Oha, bu arada meyve suyundan 2 tane mi istedin sen? Tamam, hemen verelim o zaman. Verelim abi meyve suyunu. Ver abi.
Hala alışamadım tamam şu kağıt sarma makinesine. Tamam hani eskisinden daha hızlı yapıyoruz. Evet. Pratikleştik. Evet. Ama o kadar yani. Ama o kadar yani şu anlık. Ama yetişiyoruz. Hani rahat bir şekilde yetişiyoruz. Arada ufak tefek tempo kayıpları oluyor. O da nazar boncuğumuz olsun. Oha. Oha yani. Şey mi acaba ya bu hırsızın mantığı? Ne kadar fazla para varsa o kadar fazla mı şey yapıyor? Hızlı mı gidiyor? Yani bence mantıklı. Yok öyle bir dava bu arada. Tık tık tık. Meyve suyu daha.
Anlaştık.
Şöyle diğerlerini de ver. Ver abi diğerlerini de. Patates de bitti zaten. 2 tane içli köfte. Bir meyve suyu, sana da bir meyve suyu daha. Oğlum çok fazla geliyor lan hırsız bu arada. Hırsız çok fazla geliyor ve bayağı bir paramız boşa gitti bu arada. Bir 32 falan gitti orada. Boşu boşuna. Neyse 989'umuz var şu anda. Ya bir K'yı geçerdik aslında. O zaman bir şunu bir alalım artık değil mi?
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir küçük bir cihaz.
Ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlatır. Tamam, ekmekle de işimiz bitti abi. Bir deneyelim bakalım. Bir deneyelim abi. Oo, çok iyi. Şimdi bununla beraber yine tempo kazanacağız.
Tabii ki.
Bakalım bir deneyelim bakalım ne kadar işe yarayacak. Patatesi bekliyoruz. Abi şu bekleme olayı çok can sıkıcı gerçekten ya. Oy harbiden. Oha çok iyi. Bir de sarmakla da uğraşmayalım tam olsun abi. <laughs> Bir de sarmakla da uğraşmayalım tam olsun. Oha çok iyi oldu şu anda. Ya bir git şuradan. Manyağa bak ya. Harbiden çok sinir bozucuymuş hırsız. Dilenci abi geldi. Hoş geldin. Hoş geldin dilenci. Sana sürekli abi diyorum ama. Ben şöyle hırsıza karşı da bir önlem alayım ya. Artık hani hırsız da geldiği için tabii parayı korumamız gerekiyor. Tamam hani pratikleştik. Eyvallah iyi hoş. Ama karşılığında evet dilenci bu arada para vermeden çıktı gitti. Dayı geldi parayı cukkala. Neyse dayı geldi döneri cukkaladı gitti. Olur öyle şeyler. Şey olsun ya, başımın gözümün sadakası olsun bir kere de, ne olacak? Evet arada öyle minik kıyaklarda geçerim. Sıkıntı yok. Ha, tek döner mi istiyorsun sen? Olur. Ver.
Hemen geliyorum.
Şöyle aynı zamanda yeni malzemelerimizi alalım. Meyve suyu falan da.
Bir tane daha mı istiyorsun? Tamam, hemen verelim. Ama harbiden ekmek çıkarma makinesi çok iyi oldu. Benim yine şey yapasım var bu arada. Tıklayasım var. Alışamadım yine tam. Alışma süreci olacak tabii ki orada bir ufak. Ama harbiden ciddi bir pratiklik oldu. Hızlandı işimiz. Ama dediğim gibi birazcık alışma süreci var. Bir de direkt otomatik olarak fırına falan versem, yani pişirsek, otomatik pişirsem <laughs> o zaman zaten oyunu bitiriyoruz değil mi ama? Öyle bir dava yok. Acaba hırsızdan ekstra para düşüyor mu? Ben onu merak ediyorum şu anda. Oyunu bilenler, hakim olanlar yorumlar kısmına yazabilir mi bu arada? Sevgili dostlar. Hani onu çok merak ederek soruyorum şu anda. Tamam, güzel. Şunu da ver. Döner kes, döner. Döner kes abi. Şunu da aynı zamanda bir pişir. Yalnız ablacığım o gözler ne öyle ya? Bak döner yaktım ya. Öyle bir göz var ki ablada. Korktum yemin ediyorum. O ne? Harbi diyorum korktum. Şakasız. Al şunu da git. <laughs> Al şu dönerini git. Tamam yeterli. Al hatta bedava içli köfte de verdim. Daha ne yapayım? Kaç müşteriye döner dağıttık? Oo, iyi para kazanıyoruz ha. 14 falan ama rekoru geçemiyoruz belki şu anlık ama genel olarak iyiyiz iyiyiz. Şu 23. günde bir oynayalım. Bir oynayalım abi. Bakalım ne kadar para kasacağız bu sefer. Tabii yavaştan daha da böyle alışıyoruz vesaire. Hoş geldin ablacığım. Rujun güzelmiş bu arada. Yani öyle söylemek istedim. Yanlış anlaşılmasın. Söylemek istedim sadece. Rujun güzelmiş. Ardından da aniden gelen Çöl abla. <laughs> Evet, Çöl abla. <laughs> Biraz tuhaf bir tabir oldu, farkındayım. Aşırı pratik. Nice. Eyvallah usta. Eyvallah çalışanım. Artık patates yetmiyor bu arada hızımıza. Hızımıza patates yetmiyor artık. Yani öyle bir durum var. Tamam, hızlı kesiyoruz. Onda bir sıkıntı yok. Ama çok uzun sürüyor gelmesi. 15 saniye biraz fazla. 15 saniye biraz fazla abi. Heh, dilenci abi de gelmiş bu arada. Seni direkt olarak tıklayacağım abi. Heh, aldık. Şunları da bir al da.
Ya neyse ki hızlı hızlı döner kesebiliyoruz da. Sıradaki yükseltmesini yapsam bu sefer de otomatik olarak yapacak. Otomatik kesip dolduracak. O muazzam bir olay olacak zaten. Onlara daha vakit var ama. Onlara daha çok vakit var. Malum çok para istiyor ya. Yani çok fazla para istediği için o işler biraz zaman alacak. Ama olsun, yaparız. Al işte köfteni de. Hop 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 hop. Gitse para var ya, bedavaya çalışmış olacağım resmen. Resmen değil, bedavaya çalışmış olacağım tamamen. Aman diyeyim ya. Öyle bir dava yok. Evet. 1-1 verdim bu arada, fark ettim. Haberim var. Çaktırmayın ama. O hırsız bir daha gelmeden bu arada. Tamam. Yeni malzemeler gelsin hemen hızlısından. Al amcacım. Birazcık uzun sürdü. Farkındayım. Farkındayım. Olur öyle şeyler ama. Öyle şeyler arada olur. Daha 45 saniyemiz var bu arada. Yakmayalım. Tık tık. Güzel. Yalnız abicim o surat ne ya? Mapusta dayak mı yedin de sen bu hale geldin? O ne? Adam dayak yemiş. Ardından döner yemeye gelmiş. Hani hem dayak yemiş hem de döner yemeye gelmiş. Hop. Gel buraya. Ama ben dedim kimse benden çalamaz diye. Demedim mi ama? Kimse benden çalamaz demedim mi? Şu paraları da alalım. Yes. Yani 6 dolar kaçırdım orada. 6. Ama rekor kırdık. Yeah. 18 müşteri. İşte bu man. İşte bu man. İşte bu abi. Bu ne abi?
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak onu daha da lezzetli yapar.
Nar ekşisi koymak onu daha da lezzetli yapar. Abi bu işleri çok fazla uzatır ya. Hani hazır tempoyu yakalamışken şey yapmayalım.
Bir alarm hırsızı tespit eder, onu tek bir darbeyle yere serebilirsin.
Onu tek bir darbeyle yere serebilirsin. Bak bu da güzelmiş. Bu yükseltme de gayet tatlı. Ama ben şey yapmak istiyorum ya.
Bu ızgara döneri daha hızlı pişirir ve güzel yanı yanmaz.
Daha hızlı pişirir ve güzel yanı yanmaz. Bu da bence çok iyi. Ama asıl yapmamız gereken ya fiyat arttırmak, duvarı tamir ederek ya da abi patates kızartma makinesini hızlandırmak.
Bu mavi kırık duvarı, patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız.
Yani evet, patates kızartma makinesi abi. Daha hızlı, daha pratik. Çünkü patates olayı çok uzun sürüyor abi. 15 saniye çok.
Ne istersen.
Çok fazla abi 15 saniye. Olmaz yani. Yetişmiyor abi, baksanıza.
Sorun değil.
Yetişmiyor yani.
Her şey gayet iyi bir şekilde ilerliyor. Yapıyoruz yani bir şeyler. Ama şu patatese bir çözüm bulmak zorundayız. Bunun için de en iyi çözüm tabii ki de ne? Makineyi hızlandırmak. Çünkü çok fazla yapmaya başladık. Bir de her müşteri neredeyse istisnasız 2 istiyor en az. Yani 3 tane isterler mi bilmiyorum. Ben o kadar hayvanlaşacağını... Oo, oyunun o kadar hayvanlaşacağını düşünmüyorum. Bir ara hırsızın da yükseltmesini yaparız bu arada. Ama şu anlık bir acelesi bulunmamakta. En azından şimdilik. O zamana kadar idare ederiz. Bir tık uğraştıracak, evet. Başımızı ağrıtacak ama olsun. Eyvallah usta. Eyvallah usta. Döner bitti abi. İnanılmaz. Hem döner bitiyor hem patates bitiyor. Kes. Tamam. Sen de al. Tamam. Dilenci abi gelmiş. Hoş gelmiş. Hoş geldin abi.
Hemen geliyorum.
Ha, önce yemek istiyordun, doğru. Abi ne kadar saçma ya ha. İnanılmaz saçma ya ha. Sırf gıcık etmek için bu arada. Başka hiçbir sebebi yok. Daha 1,5 dakikadan fazla zaman var bu arada. Böyle oluyor mu? Ha, yanına bir şey verince tamam oluyor. İlla döner vermek zorunda değiliz. O olay güzel mesela. O olay bence gayet iyi. Amcayı aradan çıkarmak istedim önce. Patatesi çaldı bu arada. Aa! Patatesi çaldı. İnanılmaz. Abicim özür diliyorum bu arada. Sana hiç yetişemedim. Kusura bakmayacağım bu seferlik. Yani bu seferlik affet. Bir dahaki de sana söz bedava döner vereceğim hatta. Ama bu seferlik. Bu seferlik lütfen. Neredeyse gidiyordu bu arada dönerimiz. Oy neymiş ya o?
Anlaştık.
Para yoksa malzeme ver kardeş diyor resmen. Tarife çekiyor bize lavuğa bak. O da iyiymiş. O da güzelmiş abi. <laughs> Hırsıza bak ya. Bak para olduğu için, bakın para olduğu için para almaya çalıştı. Olmasaydı patatesi falan ya da başka bir şey çökecekti. Acaba mayoneze çöker mi? Günün merak konusu, merak sorusu. Ha abi bu arada senin de dönerini vereceğim. 2 tane hatta verirsem. Ama süre bitti. Ama süre bitti. Yoksa verirdim. Süre bitmese verirdim. Özür dilerim. 308. Lan bir kişiye daha teslim etseydim, bir kişiye daha verseydim 1500'e zorlayacaktık ha. 25. güne geldik şu anda.
1500 yapmak şart ya da 1800 yapıp gelir kazancımı arttırabilirim. Sanki onu yapabilirim ya. Ben para kazanmak istiyorum abi. Hani %50 ile falan katlayarak daha hızlı para kazanıp ondan sonra yükseltmeleri daha hızlı yapmak bence bana mantıklı geliyor. Neyse ben videoyu durdurayım. Bir iki gün oynayayım. Kaldığımız yerden tam gaz devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden tekrardan videomuza hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Artık şu patates kızartmasını bir yükseltmenin vakti geldi.
Patates kızartma makineniz
Artık patates kızartmasını bir yükseltelim.
hızlı bir kızartma makinesi ve önünüzdeki tabak boşalırsa onu sizin için doldurur.
Hızlı bir kızartma makinesi ve önünüzdeki tabak boşalırsa onu sizin için doldurur. 6750. Oha. Ben onun yerine 2400 biriktiririm.
Bu ızgara döneri daha hızlı pişirir ve güzel yanar.
Hem daha hızlı pişiriyor hem de yanmıyor.
Yanmaz.
Çok daha pratik olur. Öyle yapmayı tercih ederim. Ondan sonra zaten asıl büyük yükseltmeleri yapmaya başlarız. Yavaş yavaş. 3150'ye mesela tek malzemede doldurma gibi. Mesela tek tıkla. Aşırı mantıklı bence. Bence aşırı iyi olur. Ama uzun vadede tabii ki de yakın zamanda o kadar para biriktirmemesi çok da mümkün değil şu anda zaten. Neyse. Bu arada 10 saniye düşmesi de hakikaten iyi oldu yani. İlk müşteriden itibaren direkt servis yapmaya başlayabiliyoruz. Bu tabii ki de büyük bir gelişme doğal olarak. Tamam, hala uğraşıyoruz, eyvallah. Olur o kadarı. Sonuçta yavaş yavaş büyütüyoruz. Bu arada parkelere, yani duvarı tamir ettik. Zaten görüyorsunuz dükkanı. Artık 10 yerine döner başı 12 kazanıyoruz. Yorumlar kısmına bilmiyorum yazdınız mı hani fark ediyor mu diye de. Ben yükseltmeyi her şekilde yapıyorum ki para kazanmam artsın. Daha çok kazanayım. Hem o sayede iki kat, daha doğrusu %50 daha fazla kazanarak daha çok para kazanabiliriz. Bu da uzun vadede yine çok çok işimize yarayacak bir şey.
Anlaştık.
Anlaşmamıza sevindim hocam. Anlaşmamıza sevindim ustam. Şu hırsıza da bir ara tek atmaya başlarız. Ama yani şu an zaten idare edebiliyorum. O yüzden sıkıntı yok ya. Hırsıza şu an tek atmasam da olur. Ki onu yapana kadar da en az 3 gün falan oynamam lazım. Yani bir hırsıza tek atacağım diye de şu an 3 gün şey yapmak. Onun yerine pratikliğimi arttıracağım direkt. Bu arada maalesef döneri pişiremedik. Al ablacığım, bir şey olmaz. Evet, dilenciden de parasını alamadık ama önemli değil. Başımızın gözümüzün sadakası olsun. Biz zaten yapıyoruz dönerimizi fazlasıyla.
Tamam. Dur şuna içli köfte, sana meyve suyu, sana 2 tane meyve suyu. Yemezler. Hatta paraları topla. Şimdi dalgınlığıma gelir, almam almam patlarız, hiç gerek yok. Zaten daha 1 dakika 20 saniyemiz var. Giderek tabii ki de oyunun süresi de arttığı için tabii daha çok para kazanacağız. Ki ben böyle uzun tempolu oyunları da seviyorum zaten. Bunun sıkıntı değil. Sporcu ablam hoş geldin bu arada. Görüşmeyle nasılsın? Nasıl gidiyor? Sporlar nasıl gidiyor? Squat mukat yapıyor muyuz? Da o soruyu sormak isterdim de. O kadar fazla şey istedik ki abla ne yapıyorsun diyecektim az kalsın. Yüzüne karşı da söyleyemedim. <laughs> Hiç bulaşmayacağım, sormuyorum. Sormuyorum, sorgulamıyorum. 3 tane içli köfte totalle verdik. Yalnız abicim o tip ne? O vücut ne? O göbek ne? Adam aynı benim gibi abi. Şey, zargana. Aha da kendimi gördüm lan oyunda. Saç maç falan da bir tık andırıyor benim kısa saçlı halim. Neyse, bugün herkesle ilgilendim ha. Müşteri gelmedi. Wow. 20 kişiye mi? 19. 244 de buradan. O 856. Gün 29. Gün 29 abi. 750'ye şunu alabiliriz.
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır.
Yani basbosa verebiliriz de gerek yok. Yani ihtiyacımız yok şu anlık. Fransız patatesi şu anlık bizi uğraştırır. Ben 3150 biriktirmeyi planlıyorum. Ya da dördüncü bir müşteri yeri de açabiliriz. Dördüncü bir müşteri yeri açarsak bu arada biraz daha önce bir dükkanımızı bir geliştirelim. Yok abi onu düşürünce şimdi. Müşteriler daha hızlı falan gelse şimdi bir de aynı şekilde.
Sorun değil.
Gerek yok abi, yok yok, çok. Çok riskli olur. Patlarız. Erken patlarız ama. Heh, döner koymamışım lan direkt. <laughs> Yani ana malzemeyi koymadım, döneri. Sen nasıl döneri koymazsın? Hof. Sen nasıl o döneri koymazsın? Ayıp lan sana. Sen ne yapıyorsun of? Zaten 3 müşteriye şu anlık bir tık zor bakıyorum. Dördüncü bir müşteri. Aa. Yok abi. Ben tövbeliyim şu anda fazla mesaiye. Zaten mesailer çok fazla şu an.
Emrinizdeyim.
Şu abi artık gitsin bu arada. Git abi, affedersin ama gitmen lazım. Çünkü çok yoğun dükkan malum. Ama var ya, dördüncü müşteriyi de aldıktan sonra idare edebilirsek var ya öyle bir parayı kırarız ki.
Dostlar. Yani yok ederiz ya. Günde 1000 kazanmaya falan başlarız hani. Yani oraya evriliriz hani, onu demeye çalışıyorum. Tabii ki de şu anda 1000 kazanmak mümkün değil de. Hop. Hem döneri yakıyordum hem de parayı kaptırıyordum. Neyse. Ah, döneri yaktık bak. Tamam, parayı kaptırmadık ama döneri yaktık. Tatsız.
Ne istersen.
İçli köfteyi de olur. Aynen. Hop. Patates de koy. Bak, malzemeleri eksik koymaya başladık ya. İnanılmaz. <gasps> Malzemeleri eksik koyuyoruz abi. Hop şey yapıyor ya. Hop malzemeden çalıyor. Ayıp. Yakışmaz. Bizim gibi bir dönerciye yakışmaz. Abicim sen bir tık daha bekle. Şu sağdaki nereden çıkartayım? Sen zaten bir süre bekliyorsun. Bir tık daha bekle. Bir şey olmaz. Tamam. Tık tık. Tamam. Şimdi benim biraz döner kesmem lazım. Hem patates hem döner. Şunu da pişir ama. Tamam.
Tabii ki.
Meyve suyu lazım. Amca sen direkt çık. Direkt aradan çık yani. Dükkanından defol git değil de abi yaktık ya. Ya inanılmaz ya. Al abicim ya, kusura bakma. Uf, yalnız çok para birikti orada. Orada çok fazla para birikti. Direkt kaptırdığım gibi bedavaya çalışmış olacağız. Direkt yalnız. Tamam amcacım çıkabilirsin. Aldın dönerini, çık git. Çık git amcacım. Oo teyze. Hoş geldin teyze. Oha teyze. Ne yapıyorsun? DC'de modluk mu yapıyorsun teyze? O ne? Al tamam al. İçli köfteni de al abi sen. Şuna bak, malzeme kalmadı. Hop bedavaya çalışıyordum az kalsın. Vallahi az kalsın bedavaya çalışıyorduk. Harbi harbi bedavaya çalışıyorduk. Son saniye topladım. 18 müşteri 663 dolar. Öf. Hani öf yani. Hatta yarım saat olmuş video neredeyse. Güzel gidiyoruz abi. Harbiden çok iyi gidiyoruz şu anda. 1519'umuz var. Para biriktirmeye devam edeceğim. Dediğim gibi tek malzemeye düşürebilirim. Otomatik döner yapmayı da yapabiliriz ama tek malzemeye düşürmek bence şu anlık çok çok daha mantıklı. Hem daha az olacak hem daha az malzememiz gidecek çünkü. Ya da yaktırmaya da biliriz. Ama yok, onu hallederiz ya. Tek malzemeyle şey yapmak bence daha büyük bir yükseltme olur şu anda. Hem para da kazanıyoruz şu anda öyle böyle.
Dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin.
Ama 4650 yaparsak da devam edip dönerin fiyatını arttırabiliyormuşuz abi. Ama şöyle bir sıkıntı var. Malzeme seçme olayı. O biraz sıkıntı. Şimdi istemediğim malzeme turşu koyarım mesela. Mesele. Problem. Belki ileride bakarız ona. Neyse sevgili dostlar. Bölüm benden bu kadar olsun.
Video zaten yarım saate doğru gidiyor. Az kaldı yarım saate. Şu an acayip sarıyor oyun. Ve oyunun %32'sindeyiz şu anda. Hani her bölüm %10 %10 derken öyle böyle. %32'ye gelip bakalım sıradaki bölümde ne kadar ilerleyeceğiz. Ve dönerimizin fiyatı ne kadar olacak? Ve ne kadar çalışacağız? 4 dakikaya çıktı bakın. Neyse. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoya beğeni bırakmayı, videoların daha fazla çıkması için de hype puanı göndermeyi, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok şekilde biliyorsunuz. Abone olup bildirim açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından dilerseniz başka serilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.